Merhabalar, Ayşe İle Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çöp kurabiye yapacağız sizlerle. iki yüz elli gram margarin veya tereyağını yoğurma kabımıza alalım. iki tane yumurta var. Birinin akını geriye ayırdım. Bir tane tüm yumurta, bir tanenin de sarısını aldım. Bir çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir su bardağı şekerimizi ekliyorum. Ve bunları bir güzel birbirine geçecek şekilde yoğuruyorum. Evet, malzemelerimizi gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur gibi elde ettik. Şimdi diğer malzemelerimi katıyorum. iki yemek kaşığı kuru çay, bir yemek kaşığı kahve, bir yemek kaşığı damla çikolata kullanıyorum. Varsa kullanın arkadaşlar evinizde. Şart değil kullanmanız. Unumuzu da birazını katıyorum. Dikkatli bir şekilde katacağız. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ekliyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir miktar daha un ilave ediyorum. Hamurumuzu yoğurma işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Aldığı kadar un koyduk. Yumuşak bir hamur olsun, sert bir hamur olmasın. Çok şey, çok yumuşak da olmasın. Orta yumuşaklıkta bir hamur yapalım. Hamurumdan cevizli büyüklüğünde koparıyorum. Avucumda yuvarlıyorum gördüğünüz gibi. Önce yumurtanın akına, sonra fındık, ezilmiş fındığa koyuyorum ve tavama, tepsime yerleştiriyorum. Evet, kurabiyelerimiz bitti. Şimdi fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Daha yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.